Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Ahasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. Ve lekad fetennellezîne min kablihim feleya'lemennallahu ellezîne sadakû ve leya'lemennel kâzibîn. Allah Teala bu manada birçok ayet-i kerime var. Okuduğum ayet-i kerimede insanlar, yani Müslümanlar iman ettik dedikten sonra, en yekulu amenne, biz iman ettik dedikten sonra la yuftenun, Allah tarafından fitneye uğramayacaklarını, imtihana uğramayacaklarını, fitnelerin üzerlerine sağanak sağanak yağmayacağını mı zannettiler? Halbuki bundan önce iman ehlini biz imtihan ettik, fitnelendirdik ve onların içerisinden sadıkları ve kazipleri, yani doğru sözünde ve özünde doğru olanlarla yalancıları öğrendik, imtihanı geçenlerle geçmeyenleri öğrendik. Aslında biz fitne dediğimiz vakitte, imtihan dediğimiz vakitte zorluk olarak hep anlıyoruz. Yani وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Sizleri işte imtihana tabi tutacağız. Malının azlığıyla, fakirlikle, açlıkla, susuzlukla bir kısım imtihan böyle. Ama bizim fark etmediğimiz, İslamiyet'in ise imtihan olarak Müslümanlara vermiş olduğu bir de dünyanın açılma imtihanı vardır. Asıl birkaç tane hadis-i şerif söyleyeceğim. Dünyanın açılma imtihanı ve insanları dünya ile imtihan etme, zenginlikle imtihan etme, rahatlıkla imtihan etme imtihanı vardır. Asıl imtihanın gayesi cenneti kazanmaktır. Herhangi bir şey senin cennetini kaybettiriyorsa, herhangi bir şey senin cehenneme götürüyorsa o imtihandır, o fitnedir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hadis-i şeriflerinde, فَوَاللّٰهِ مَلْ فَقْرْ أَخْشَى عَلَيْكُمْ. Allah'a yemin olsun ki fakirlikten sizin için korkmuyorum. Fakirliğin sizi bozmasından korkmuyorum. وَلَاكِنْ أَخْشَى عَلَيْكُمْ اَنْ تُبْسَطَ عَلَيْكُمُ الدُّنْيَا. Dünyanın size açılmasından daha fazla korkuyorum. Dünyanın size açılmasından daha fazla korkuyorum. فَوَاللّٰهِ مَلْ فَقْرِ أَخْشَى عَلَيْكُمْ وَلَاكِنْ أَخْشَى عَلَيْكُمْ اَنْ تُبْسَطَ عَلَيْكُمُ الدُّنْيَا ثُمَّ تَتَنَافَسُوهَا. Sonra dünya için birbirinizi kırmanızdan, birbirinizle yarışmanızdan daha fazla korkuyorum buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Onun için asıl mesele hatta inne li kulli ümmetin fitne ve fitnetu ümmeti el mal. Başka bir mesela biz bunun farkında varmadığımız vakit, mesela diyelim ki falanca e, kısımdaki, falanca yerdeki, Gazze'deki Müslümanların şu anki zorluklarını bir imtihan olarak görüyoruz. Halbuki bizim imtihanımız nedir? Onu bilmiyoruz. Bizim imtihanımızı geçebilirsek bu imtihanı geçmiş oluruz. Geçemeyen imtihanı geçmemiş olur. Eğer çok zorlukla beraber imtihanı geçtiyse onun için o imtihan başarılı bir imtihandır. Hatta bir hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kıyamet yaklaştığı vakitte tu'radul fitenu alel kulubi kel hasiri uden uden. Fitneler ümmetin kalbine, Müslümanların kalplerine bir hasırın iplikleri gibi teker teker gelir. Nasıl ki Hasır örülürken iplik iplik örülüyorsa fitneler de iplik iplik örülerek gelir. Bazı kalpler, hakiki Müslüman sadık kalpler o fitneler geldiği vakitte o fitnelere karşı sağlam durur ve o fitneler kalplerine bir zarar vermez. Zarar vermediği her fitne geçince o kalp daha da sağlamlaşır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. O fitne gelip de ona zarar veremediyse kalbi beyazlaşır, nurlanır. Ebyad, kalbi bembeyaz olur. Diğer kalp ise o fitnelerden dolayı e, eğer boyun eğdiyse, fitnelere maruz kalıp kalbini teslim ettiyse oraya nükteten sevda, oraya siyah bir pas, oraya manevi siyah bir pas oraya atılır. Sonra kalpler ikiye ayrılır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Kimisi bembeyaz olan kalpler hiçbir şey ondan sonra ona zarar veremez. Ne gelirse gelsin, hangi bela gelirse, hangi musibet, hangi fitne, hangi şehvat gelirse ona hiçbir şey zarar veremez. Ama diğer kalp ise artık la ya'rifu ma'rufen ve la yunkiru munkeren. Ne bir iyiliğe iyilik der, ne de bir kötülük gördüğü vakitte onu inkar eder. Kendi hevası, hevesine ne uygun gelirse onu yapmaya başlar. Kalbi çünkü hatta hadisin ifadesine göre pas tutmuş, simsiyah olmuş tencere gibi olur. Dibi böyle pas tutmuş, artık ona ne atsan hiçbir şeye yaramayacak tencere gibi olur diyor. Dolayısıyla fitne zamanında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hep ümmetini uyarmış. Fitneler gelmeden önce ümmetini uyarmış. Demiş ki bakın fitneler gelecek, kıyamet gelecek. Fitneler geldiği vakitte bir gün geceleyin kalkmış. Demiş ki fitneler yaklaşıyor. Fitneler yaklaştığı vakitte işte şunları şunları yapın. Fitneler gelmeden badiru bil a'mali fitenen, fitneler gelmeden, dininize saldıracak olan fitneler gelmeden kendinizi nasıl gibi sporcu hazırlıyorsa kendini maça çıkmadan önce, o fitneler gelmeden önce de kendinizi manen hazırlayın diyor. Ameller yaparak, namazı çok kılarak, oruç tutarak, sadaka vererek, işte salih amellerde bulunarak kendinizi o fitneleri hazırlayın diyor. Çünkü fitne geldiği vakitte zayıf kalpleri götürecek. Bir gün Peygamber ashabından Hazreti Ömer radıyallahu anh fitneyi soruyor. Fitnelerden soruyor. Hazreti Hüzeyfe diyor ki ben fitneler hakkında sana bilgi verebilirim. Hazreti Ömer diyor ki evet sen diyor bu hususta E, e, ehilsin. Çünkü Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh Allah Resulü'nden hep kânen nâsu yes'elûne anil hayri ve kuntu es'elû anil şerri. Kânen nâsu yes'elûne anil hayri ve kuntu es'elû anil şerri mehâfeten yudrikin. Herkes iyi şeyleri sorardı. Hep ben kötü şeyleri sorardım diyor Allah Resulü'nden. Şöyle başımıza kötülük gelirse, şöyle fitne olursa ne olacak diye. Herkes iyilikten sorarken ben kötülükleri sorardım. Ve kuntu es'elû anil şerri mehâfeten yudrikin. Fekultu ya Resulallah. İnna kunna fi cahiliyetin ve şerrin feca'ena Allah bihadel hayr. Biz cahildik, İslam'a inanmıyorduk, putlara tapıyorduk, müşriktik. İşte bütün ahlaksızlıkları yaparken Allah Teala bize bu İslam'la şereflendirdi ve bu İslam'a girdik. Bu İslam'a girdikten sonra, bu güzelliklerden sonra kötülük gelecek mi diye soruyor. Fehel ba'de hadel hayri min şerrin? Gâle ne'am. Evet, bundan sonra bir kötü devir gelecek. Fehel ba'de hadel hâde şerri min hayrin? Peki o kötülükten sonra yine iyilik gelecek mi? Ümmetin üzerine fitnelerin kalktığı veyahut da iyiliklerin geldiği bir şey gelecek mi? Gâle ne'am ve fî dehalun. Gelecek ama bulutlu olacak, sisli olacak diyor.
Sus, e, sisli, bulanık bir hayır olacak. Ben de dedim ki diyor, وَمَا دَخَلُهُ. Onun dahanı nedir? Dumanı nedir? O hayırın dumanı nedir? Gâle kavmun bi gayri hediyi te'arifu minhum ve tunkir. Benim hidayetim üzere olmayan bir takım insanlar olacak ve onlar insanları yönlendirmeye çalışacak. Ama sen onları tanırsın diyor. Te'arifu minhum ve tunkir. Onların iyiliklerinin ne olduğunu kötü, yani bilen insan, kalbi iyi olan ve ilim ehli olan veyahut da ilim ehliyle beraber onları tanır. Gâle fehel ba'de hâde şerri min hayr, fehel ba'de hâdel hayri min şerrin. Peki o hayırdan sonra şer bir daha gelecek mi? Gâle naam. Evet, ondan sonra da asıl önemli olan burası yani. Ondan sonra da kötülük yine ümmetimi saracak, şer saracak. Duatun ala ebvabi cehenneme men ecabehum ileyha kadefuhu fiha. Cehennemin kapılarındaki, cehennemin kapılarında duran davetçiler olacak. Davetçi dediğin iyiliğe çağırıyor gibi. Ama cehennemin kapısında. Cehennem kapısında davetçiler olacak. Ala ebvabi cehennem. Men ecabehum ileyha. Kim onlara icabet ederse kadefuhu fiha. Kim onlara icabet edip onların yolundan giderse cehenneme onları atacaklar. Huzeyfe diyor ki ya Resulallah radıyallahu anh sıfhum lene. Allah Resulü soruyor. Ya Resulallah onlar nasıl ee, insanlar? Onları bana tarif et ki erişirsem en azından hum min cildetine ve yetekellemune bi elsinetine. Onlar bizim cildimizden olacak. Bizim ırkımızdan olacak. Yani belki de Araplardan veya şu. Yani Müslümanlardan olacak. Müslümanlardan ve yetekellemune bi elsinetine. Ve bizim dilimizle konuşacaklar. Yani bizim dilimizde, bizim mefhumlarımızda, bizim kavramlarımızda konuşacaklar diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için Hazreti Ömer sorduğu vakitte de evet fitneyi sorunca Hazreti Ömer diyor ki evet ben biliyorum. Nedir diyor? E, her gün başımıza gelen bir takım fitneler. Bunları söylüyor ilk önce Hazreti Huzeyfe. Ya diyor bunları tükeffiruha salatu. Bu da önemli. Ve savmu ve sadakatu vel emru bil ma'ruf ve nehy anil münker. Her gün başımıza gelecek şeyler, her fitneler, bir haram veya bir herhangi bir şeyi namaz, oruç, sadaka, emir bil maruf, nehy anil münker bunları örter diyor. Ben diğer fitneden soruyorum. Velakin es'el fitne temucu kema yemucul bahru. Denizin dalgaları gibi gelip ümmeti kuşatan fitneden soruyorum deyince Hazreti Huzeyfe diyor ki La be'se aleyki ya emiral müminin inne beyneke ve beyne baben muğlakan. Sen ondan korkma çünkü o fitnelerle aranda kilitli bir kapı vardır diyor. Asıl ümmeti kuşatan kapı. Hazreti Ömer diyor ki eyükseru em yüftah. O kapı kilitlenecek mi? E, açılacak mı yoksa kırılacak mı diyor. Açılarak mı o fitneler açılacak yoksa kırılarak mı açılacak? Gale yükser. O fitne kapısı kırılacak diyor. Gale iden la yuglak ebeden. O zaman o kapı kırıldıktan sonra bir daha örtülmez diyor. Yani kıyamete kadar o fitneler demek ki bazen azalacak, bazen çoğalacak ama fitne kapısı hiçbir şekilde kapanmayacak diyor Hazreti Ömer. Ve zaten o kapı da Hazreti Ömer'di. Onu da en iyi bilen Hazreti Ömer'di. Hazreti Ömer'in şehadetiyle beraber fitne kapısı açılmış oldu, kırılmış oldu. Kıyamete kadar sürecek. Dolayısıyla yani fitne dediğimizde, imtihan dediğimizde, musibet dediğimizde sadece fakirlik, zorluk, katliam, şehit edilmek değil. Bazen insanlara Allah Teala fitne olarak, imtihan olarak Bollukla da imtihan edebilir. Belki zorlukla imtihanı geçebilenler bollukta imtihanı geçemeyebilirler. Bu hususta onlarca belki de yüzden fazla hadis-i şerif var. Bir hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, bununla bitireyim. Bir hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir e, gazvedeyken ümmetini çağırıyor ve diyor ki bakın diyor, her peygamber kendisine, kendi ümmetine yolunu aydınlatacak şeyler söylemiştir. Ben de size yolunuzu aydınlatacak e, bütün her şeyi öğrettim ve fitnelerin neler başınıza geleceğini hepsini söylüyorum. E, bundan sonra benim ümmetimin başı diyor, e, yani ashab zamanı saf, duru ve e, insanların yolunu tam sapasağlam bildiği bir şeydi. Ama bundan sonra ümmetimin sonunda diyor çok büyük fitneler gelecek. Kıyamet yaklaşınca insanların dinine zarar verecek çok büyük fitneler gelecek. Ve öyle fitneler gelecek ki bir e, insan her birisi e, hadisin ifadesine göre diğerini aratacak. Birisi geldiği vakitte e, hâdihi mehleketi diyecek. Bu, bunda ben helak olacağım herhalde. Bu, bu beni götürecek. Bu beni yıkacak diyecek. Dinime zarar verecek diyecek. O geçecek, kurtulacak, başka bir fitne gelecek. O gelecek, başka bir fitneyle imtihan edilecek. Bunları bilmemiz, bunlara göre sağlam durmamız Allah Resulü sünnetindendir. Allah Resulü sünneti onu öğretmektir sallallahu aleyhi ve sellemin ve onlara karşı insanoğlunun geldiği vakitte bilen insan ona göre kendisini davranır. Bilen insan der ki zaten Allah Resulü bana bunları uyarmıştı, bizlere bunları anlatmıştı. Allah Resulü bir gün hutbeye çıkıyor, sabah namazından sonra öğlene kadar ne başımıza geleceğini anlatıyor. Öğlede namazı kıldırıyor, hutbeye çıkıyor, ilkinliğe kadar ümmetin başına ne gelecekse hepsini bildiriyor. Hatta sahabe diyor ki bunlar yaşıyoruz, yaşadığımız vakitte o hutbeyi hatırlıyoruz. Allah Resulü unutmuş olduğumuz şeyleri hatırlıyoruz. Aslında o hutbede bizlere beyan etmişti. Allah Teala bizleri dünya imtihanımızı kolay ve iman imtihanımızı e, e, dini olarak musibete uğramayanlardan eylesin. Dünyevi imtihanlarımızı da kolay eylesin.